Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Ice Scream ve Scary Teacher animasyonlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Ice Scream animasyonumuzda ne olmuştu? Bu küçük çocuk e, şişman Rod'umuz arkadaşlar diğer arkadaşların yanına gitmişti, ben de oturabilir miyim diye, ama bununla dalga geçmişlerdi. Bununla dalga geçmişlerdi. Bakalım e, hikayemiz şimdi kaldığı yerden devam edecek. Çok merak ediyorum. D H Animation'ı ve Wmani Channel'ı arkadaşlar açıklama kısmına bırakıyorum. Onların kanalına da gidip de oradan e, videoları izleyebilirsiniz. Çok laf fazla uzatmıyorum. Şöyle play deyip başlayalım. Heyecanlıyım.
I have to figure out how to get back at these assholes.
Ne yapıyorsun? Aha. Aa, bunlara bir e, küfür etti arkadaşlar. Buraya çevirmeyeceğim.
Hey, who's here?
Buraya çevirmeyeceğim. Hey, sen kimsin diyor. Sen kimsin? Aha, bir şeyler oluyor. Birileri geldi. Çadırda şu anda kalıyor. Şişman Rod. Ne oluyor lan? Söyle bakalım. İki tane bu arada arkadaşlar Ice Scream Rod animasyonu ve bir tane de Scary Teacher animasyonu izleyeceğiz. Animasyonlarımız gerçekten çok güzel gözüküyordu ben hazırlarken.
Oh shit.
O lanet olsun diyor. Lan bu kim? Ah! Sen kimsin?
Hey, who are you?
Sen kimsin diyor. Evet, hey. Lan. Aa, Jason çocuk. Lan Jason çocuk. Birini yiyordu orada.
Wait, where are you going? I won't hurt you.
Bekle, nereye gidiyorsun? Seni incitmem diyor.
Looks like you're hungry. I have a delicious cake.
A, a, aça benziyorsun diyor. Bak senin için diyor e, bir şey veriyor arkadaşlar. Bunun için e, kek veriyor. Kek veriyor. Oğlum Jason çocuk. Ne yiyordu ki o?
I'm glad you weren't scared. What's your name?
Aa, seni korkutmadığıma memnunum diyor.
I haven't seen you here before.
Senin ismin ne diyor. Seni daha önce buralarda görmedim dedi. Aa, konuşmuyor.
Hello.
Konuşmuyor. Ha.
My name is Jason. What's your name?
E, merhaba, benim ismim Jason.
My name is Rod.
Jason, senin ismin ne? Benim ismim Rod.
Nice to meet you.
E, memnun oldum.
I am your dad, Rod.
I want you to meet the others.
Aha.
Come with me.
E, seni diğerleriyle tanıştırmak istiyorum dedi. Benimle gel dedi. Oğlum bu çocuk var ya, diğerlerini mahveder. Götürme götürme. Götürme. Jason çocuk şu anda diğerlerini kesinlikle mahvedecek arkadaşlar. Aha.
Hey guys, look who I brought.
Bunlar sen... Hey çocuklar.
Meet Jason.
Hello everyone.
E, Jason'la tanışın diyor.
Ah, he's so dirty and smelly.
He, herkese merhaba dediler. Ey, ne kadar e, pis ve kötü kokuyor diyor.
Rod, did you find him in some swamp? Why did you bring this homeless guy here? He scares us with his ugly appearance.
Neden bu evsiz çocuğu buraya getirdin diyor.
And that stupid mask.
Ay ne e, salak maskesi var diyor.
Rod, you have bad friends.
Kötü gözüküyor diyor. Rod e, kötü arkadaşlarım var dedi.
Jason, wait for me. You stupid idiot.
Beni bekle dedi. E, sizi salaklar dedi. Aha, bunlar var ya, bunlar var ya, bu çocukları mahvedecekler arkadaşlar. Kesinlikle mahvedecekler. Vallahi neler olacak bilmiyorum ama şu anda ee, bakayım. Çocuklar uyuyor. Çocuklar uyuyor. Akşam oldu. Hepsi ee, çadırına geçmiş. Hepsi tek tek uyuyor bakın. Jason. Jason var ya, bunları mahvedecek. Kesin mahvedecek.
Aha. Aha. Dalga geçen kimdi? Onu öldür, onu öldür. Bu kim? Oğlum kaç tane çocuk vardı lan orada? Aha, Jason geldi, elinde de bıçağı var. Bıçağı var elinde. Allah belanı, çocuklar gitti arkadaşlar. Hepsini tek tek indiriyor vallahi. Bak bak, ki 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 mama diyor bir de. Allah, Rod'un arkadaşlar gitti arkadaşlar. Çocuklar da Jason'la dalga geçerseniz böyle olur. Jason'la dalga geçmeyin. Daha oğlum oha. Hepsini indiriyor lan. Hepsini indiriyor. Jason. Jason sakin ol. Sakin ol. Rod, Rod'a ne yapacak acaba? Rod'a bir şey yapacak mı? Hepsinin işi bitti. Hepsinin işi bitti. Bir gösterseydin ne oldu diye ya. Aha. Hepsi bitti arkadaşlar. Aha. Şu anda ilk animasyonumuz bitti sanırım. İkinci animasyonumuza geçtik. Burada da e, Rod'a bir şey yapmamış anladığımız kadarıyla. Rod şu anda hala yatağında uyuyor ve e, sabah olmuş, uyanacak. Uyan bakalım şişman Rod. Şişman Rodcuk uyandı.
Why is it so noisy outside?
Bu dışarıdaki ses de ne diyor? Neymiş ses, bak bakalım. Aa, polisler gelmiş ve beş tane ceset. Aa, Rod'un babası da burada. Evet.
What's going on here?
Oh, son.
Baba ne oluyor burada diyor.
Thank God you're alive.
Oğlum. Ee,
What happened?
Some crazy guy stabbed all the kids in the camp last night.
yaşadığına iyi ki yaşıyorsun dedi.
No, officer.
Aa, bak polis gelmiş.
He didn't kill everyone.
E, ambulans gelmiş.
My son is alive.
O, o kimseyi öldürmedi diyor.
Yes, your son is the only one who survived this night, and he will be the first suspect.
Aa, çocuğunu suçluyorlar arkadaşlar. Çocuğun çocuğu bir dakika bir dakika burada dur, durduracağım arkadaşlar.
What? My son is not a murderer.
Burada diyor ki bütün hepsi ölmüş diyor. Sadece senin çocuğun yaşıyor diyor. Ve ilk şüphelimiz sadece o diyor şu anda. Babası diyor ki ne? O benim oğlum diyor. O bir katil değil diyor.
He's just a kid.
O sadece bir çocuk.
How can you blame him?
Mister, please come down.
Nasıl yapabilir?
I'm not accusing him.
Lütfen sakin olun.
I'm just guessing. I'll have to question your son.
Sadece tahmin ediyorum. Ee, oğluna bir sorun var diyor. Ne sorunu var? Allah, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Allah, bu kim? Et adam ve e, kim o?
What the hell is going on, Joss?
Rod mu? Ne oluyor burada Joseph?
Why did they tie us up?
I do not know why we were tied up.
Bizi neden bağladın?
But it looks like we're not the only ones trying to find Madeline.
<laughs> Oğlum. Oğlum Rod'un babasının sesi böyle miydi lan?
Looks like you're awake. I thought.
Allah, Evinlanlar bizi yakalamış.
It looks like you're a real psychopath. You don't know who you're messing with.
Gerçekten gerçek bir psikopata benziyorsunuz dedi.
Consider yourself already dead.
Don't try to intimidate me, Mister Meat.
Oğlum arkadaşlar, Evinlanlar gördüğünüz gibi
I'm not afraid of you.
What do you want from us, Fat Nun?
ee, bizden ne istiyorsun şişko <laughs> Rahibe dedi.
I need information. I want to know what happened the last time between you and Madeline.
Aha, geçenki e, Madeline'le ne olduğunu
I want to find her.
Madeline is dead.
hakkında bir şeyler istiyor. Madeline öldü.
I killed her.
What?
Ben öldürdüm onu diyor.
You think I'll believe this
Ne?
Buna, buna inanacağımızı mı düşünüyorsun dedi.
Madeline cannot be killed. She's guarded by Nurse.
Madeline ölmedi diyor.
Okay, when you want to tell me everything, call me.
Nazlar tarafından korundu, korunmuş. Ana. Ee, ne, her şeyi söyleyeceğin zaman beni çağır dediler. Bak yürüyüşe bak. <laughs> Şişko, şişko rahibe dedi ya bir de ona. Ama ama arkadaşlar bu et adam ve Joseph bunları mafidir. Bunları mafidir. Kesinlikle mafidir. Aha ne oluyor şu anda? Fabrikanın ön kapısı. Aha Jason geldi lan. Jason büyüyüp geldi bu sefer de. Jason. Aa. Oğlum Jason'ın bir küçüklüğü çıktı, bir büyüklüğü çıktı. Vallahi Jason var ya, Rod'a iyi yardım ediyor.
Hello, I came to my friend Rod.
Hello.
Have you seen him?
Merhaba, ee, arkadaşım Rod için geldim dedi. Tamam, küçükken e, arkadaşlardı zaten. Allah, Jason'a vuruyorlar. Bak bak yumruk atıyorlar. Lan manyak mısınız? Oo, Allah gitti. Gitti gitti. Çok kötü oldu. Jason'a bir şey yapamazsınız öyle. Küçükken arkadaşlar e, kendileri arkadaş olmuştu. Büyüdüler galiba şu anda.
Hello, Uncle Joseph.
Tekrar Rod'u arıyor.
Why did you bring this big ice cream here and tie yourself to it?
Merhaba e, Joseph amca diyor.
Are you a complete idiot?
He?
We were tied up by nuns.
Aa, neden bağladınız kendini falan diyor.
Hi, Jason. I'm glad to see you. You came on time.
Merhaba Jason, seni gördüğüme sevindim.
You have to untie us now.
Tam zamanda geldin.
I'm not going to untie this fat guy.
Bizi kurtar diyor.
What a broke you are.
<laughs> Bu adama gıcık olmuş. Bu adama gıcık olmuş arkadaşlar. Bakalım. Aha, Jason, Joseph ve mister Meat. Neler olacak acaba?
How much longer will we stand and look at each other? Can you tell me what's going on already?
Oğlum Jason'a baksanıza çok kötü gözükmüyor mu?
And where is my best friend Rod?
Bazı şeyleri e, tam tamına çeviremiyorum arkadaş. Benim diyor hala şeyim nerede diyor.
Rod is dead.
Rod öldü diyor.
Those nuns killed him. You must take revenge and finish off this fat nun.
O oradaki şeyler e, rahibeler öldürdü onu diyor ve intikam almalıyız diyor.
And also to find the escaped children who mocked the poor Rod.
What? Is my friend Rod dead?
What's going on here?
Benim arkadaşım Rod öldü mü diyor.
Who the hell are you?
Oğlum sen de kimsin diyor. Allah! Lan!
That's all, it remains to find the escaped children.
Jason! Ne yaptın lan?
I'm sure they couldn't have run far away. They're still at the factory.
Oha! Jason'ı gördünüz mü? Bir dakika bir dakika arkadaşlar. İki tane e, Ice Scream animasyonlarımızı izledik. Mükemmeldi. Geçti arkaydı. Şimdi Scary Teacher'a geçtik. Scary Teacher'ımız şu anda Cadılar Bayramı bir animasyonu. <laughs> Tani. Tani. Yok lan Tani diyorum. Nick korktun mu? Ne oldu? Balkaban tutuyorsun bak. Anam anam anam. Gerçekten kötü şeyler oluyor. Ah!
Scary Teacher. Aa bak şaka yapıyorlar, şaka yapıyorlar. <laughs> Allah, Tani'nin kafası koptu. Tani'nin kafası koptu. Scary Teacher şimdi saldırıyor bir de. Kaç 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 kaç. Nick kaç lan. <laughs> Dolaba girme, dolaba girme. Allah! Tani'nin kafasız vücudu çıktı. <laughs> Korkudan altına yapıyor. Korkudan altına yapıyor. Lütfen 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 dua ediyor şu anda. Bakalım. Bir şeyler olacak mı? Aa, kurtuldum diyor. Allah, ben korktum lan. Ve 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 ve. <laughs> Zombi olmuş. Oğlum Nick'i var ya, fena korkutuyorlar. Ana gidiyor. Tani nereye gidiyorsun? Aha, Tani ile Scary Teacher birbirine girdi şu anda. Gözü çıktı lan. Gözü çıktı ve yedi. Allah, nasıl şaka, güzel şaka yapıyorlar. Güzel şaka yapıyorlar arkadaşlar. Anam. Anam, Nick bayıldı. <laughs> Nick bayıldı korkudan. Ha, kendilerine geldiler şu anda. Bak bak. Güzel şaka yaptınız ha, beğendim. Şeker şeker, onlar şeker arkadaşlar. Hop, o da balon balon, o da balon. <laughs> Güzeldi bak, kısa ve güzel bir e, animasyon olmuş bu Scary Teacher'da. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Jason bu animasyonda kral olmuş ya. Vallahi.